Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Çin, Uygur Türklerini köle olarak satışa çıkardı. Çin Komünist Partisi Baidu arama motorunda Uygur işçilerin satışına yönelik ilanlar yayınlayarak uluslararası gözlemcilerin dikkatini çekti. İngiliz merkezli Sky News'e göre geçtiğimiz günlerde Çin, Uygur işgücünü internet platformları üzerinden satışa sundu. Habere göre Çin'in Baidu arama motorunda satılık Uygur işgücü hakkındaki düzinelerce reklam ilanlarının olduğu belirtilirken, her bir reklamda yaklaşık yüz ile yüz elli Uygur işçi bir grup halinde satılıyor ve köle işçilerin emre itaat ve intizam hususu Çinli yetkililerce garanti altına alınıyor. Köleleştirilen Uygur Türklerinin politik ve sosyal olarak kontrol edildiği, siyasi eğitimlerden geçtiği ve sağlık kontrollerinin yapıldığı vurgulanan ilanlarda işverenle sözleşme imzalandıktan sonra on beş gün içinde işçilerin belirlenen noktaya bırakılacağı, işçilerin yarı askeri düzenle yönetileceği, işi bırakıp gitmeyeceği, uzun süreli çalışmaya alışık olduğu belirtiliyor. Ayrıca Uygur işçilerin fabrika kurallarına uyumu konusunda Doğu Türkistan'daki Xinjiang hükümeti ve polis güçleri tarafından takip edileceği özellikle ifade ediliyor. Avustralya Stratejik Politika Enstitüsü tarafından geçen yıl Mart ayında yayınlanan Satılık Uygurlar başlıklı bir rapora göre Çin iki bin on yedi ile iki bin on dokuz yılları arasında Doğu Türkistan'daki toplama kamplarından yaklaşık seksen bin Uygur'u bölgedeki ve Çin vilayetlerindeki fabrikalarda çalışmak üzere gönderdiği belirtilmişti. Sky News'in bildirdiğine göre Baidu'nun yeni ortaya çıkan ilgili reklamlar üzerine muhabirlerin sorularını yanıtsız bıraktığı aktarıldı. Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu on üç binden fazla Çinli kadro işe aldı. Çin hükümetinin Uygur bölgesi üzerindeki siyasi kontrolünün bir başka yolu da Çin vilayetlerinden Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu'na çok sayıda Çinli kadro işe almaktır. Çin'in Bingtuan Haberler Ağı'nın on altı Nisan haberinde Doğu Türkistan'daki Bingtuan Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu yetkilisinin şu anda Xinjiang'a yardım adı altında üniversite mezunu Çinlileri işe aldığını ve Çinli öğrencilerin online olarak kaydolmaya başladığını bildirdi.
Habere göre Çinli öğrenciler maaş, barınma ve diğer yönlerden her türlü açıdan sosyal düzeni sağlamaya odaklanan bir dizi tercihli politikaya sahip olduğu belirtilirken, iki bin üç yılından bu yana on üç binden fazla kadro Çinliler için açıldığı ve tevdi edildiği öğrenildi. Gözlemciler Doğu Türkistan'daki yüz binlerce Uygur üniversite öğrencisinin akıcı Çincesi olmasına rağmen hala işsiz olduğuna ve köle olarak çalışmaya mecbur edildiğine dikkat çekerek, Çin'in idari kontrollerini Uygur Türklerine bertaraf ederek geride bırakarak sağlamaya çalıştığına vurgu yaptı. Çin, Doğu Türkistan'da insanlığa karşı suç işlemekle suçlandı. İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin Direktörü Sophia Richardson, Çinli yetkililer Müslüman Türklere sistematik bir şekilde zulmediyor değerlendirmesinde bulundu. İnsan Hakları İzleme Örgütü elli üç sayfalık yeni raporunda Çin liderliğine yaygın ve sistematik kitlesel gözaltı, işkence ve kültürel zulümden sorumlu tutuyor. Uygurlara ve diğer Müslüman Türklere karşı belli bir nüfusu doğrudan hedef alan kitlesel keyfi alıkoyma, işkence, kitlesel takip ve gözetim, kültürel ve dini terkin, ailelerin dağıtılması, Çin'e zorla gönderme, zorla çalıştırma ve cinsel şiddet gibi insan hakları ihlalleri tespit edildiğine dikkat çeken raporda, Çin, Doğu Türkistan'da insanlığa karşı suç işlemekle suçlandı. Çin'in işlediği insanlık suçlarının uluslararası hukukta en ağır hak ihlalleri arasında yer aldığına dikkat çeken raporda, Uygur Türklerine karşı zulüm son yıllarda eşi benzeri görülmemiş seviyelere ulaştığı belirtildi. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ne Çin'in insanlığa karşı suç iddialarını araştırmak, sorumluları belirlemek ve cezalandırmak için bir komisyon kurması çağrısı yapan İnsan Hakları İzleme Örgütü, ilgili hükümetlere ise bu suçları işleyenlere yaptırım, vize ve seyahat yasağı uygulaması çağrısında bulundu. İnsan Hakları İzleme Örgütü Çin Direktörü Richardson, Çin'in mesleki eğitim sağladığını ve radikalleşmeyi önlediğini iddia ettiğine, ancak bu söylemin insanlığa karşı işlenen suçları gizleyemediğini ifade ederken, kuruluş tarafından yapılan açıklamada Çin'in Uygurlara yönelik bu tutumunu tersine çevirmenin uluslararası toplumun birlikte harekete geçmesiyle mümkün olabileceği vurgusu yapıldı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.